Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde bir kalp bırakacağım. Ya git, ne geliyorsun böyle var ya. Allah, bu ne? Iy, patladı arkadaşlar. Kalp bıraktığımın bildirimi hemen size gelecektir. Balon kafa sabahtır bir şeyler hesaplıyor arkadaşlar. He, buradan girmiş adın. Aha. Evet arkadaşlar, kesin bir şeyler hesaplıyor. Ama ne hesapladığını bilmiyorum. Hemen videoya girdim. Lütfen videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, like sayımız baya bir az geliyor. Aha. Bir dakika, ne yapıyor bu? 20 diyor. Bir şeyler yapıyor galiba. Arkadaşlar balon kafayı uzaktan bir izleyelim. Buldun diyor. Neyi buldu? Burası. He. Aa, elindeki. Aa, gözlemci. Dur dur. Ne yapıyor bu acaba? Arkadaşlar birazcık uzaktan izleyelim. Bir dakika. Sakın onu öyle patlatamaz galiba. Yani binayı patlatmayacak değil mi? Yok, patlatmadı. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Birazcık daha bekleyelim. Bakalım balon kafa ne yapacak? Bak bak bak. Sunucu şeylerini koydu. Neydi bunu? Observer mı deniyor? Gözlemeci mi? Gözlemeci diyorum ben buna ya. Gözlemci ama gözlemeci. <gasps> Canım gözleme çekti. <laughs> Neyse arkadaşlar, balon kafanın hemen bakalım yaptığına. Şimdi redstone'la onları bağladı. Buradaki gözlemeciyi bağlama. Arkası. <laughs> Bir şeyler yaptı bu. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Ya balon dedi. Ya. Aa, balon kafa ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Balon de... Bana bir daha vurursan var. Tamam gidiyorum ya. Hadi işine git hadi. <laughs> Hadi hadi işine git. <laughs> Ya tamam tamam, öldüremez beni, öldüremez. Öldüremez beni. Ölümsüzüm. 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 Hadi öldürsene. Hadi gel öldür. Ya yemedi ya arkadaşlar, <laughs> bunu gideremiyoruz. Bir dakika, nasıl ölebiliriz ya? <laughs> Ben bir kendime falan mı vursam? Ya ölmüyorum ya. Of var ya, bir dakika. Nasıl yapabiliriz? Ah, öldürdü, tamam. Noob ne oldu? Öldürdün he? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi balon dededen yine tarif almış bu. Ana diyor. Ne tarif aldığını bilmiyorum. Yine havaya uçurdu kendisini. Köye doğru gidelim. Birazcık balon kafayla dalga geçeceğim arkadaşlar. Aha, yine patlattığı yere doğru gidiyor. Kaç mı? Neye kaç? Ya bak ama yeter artık. Sen niye böyle abuk sabuk şeyler yapıyorsun? Bak bu ne böyle creeper'lı bir şey ya. Bu ne? Balon kafa. Ne yaptın? Merhaba. Galiba balon kafa gibi noob. Tamam, bir şey yok. Ay, ödüm koptu. Balon kafa. Creeper adam geldi. Tamam, creeper adam geldi de bak gel. Gel gel. Gel, bir şey yapmıyor. Dost canlısı bu. Dost canlısı. Neredesiniz? <gasps> Evet, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Eyvah, yine başını belaya bana getirme. <laughs> Bana getirme. Niye bunlar hızlı koşuyor? Balon kafa köy ne yaptın? Ne yaptın? Yine kimlerle <laughs> takas yaptın sen? <laughs> Bu yaptı. <laughs> Bunu öldürün diyor arkadaşlar. Ya gel gel gel, keselim gel. Ay vuramıyorum. Oh tamam, öldürdüm. Öldürdüm bir tanesini. Öldür, vur balon kafa. Aha, ne oldu? İmdat diyor. Bak şunlara vur. Zıpla. Tamam, zıplama zıplamaz, gel gel, öldürebilir. Oh yavaşlık verdi. Baksanıza. Vallahi yavaşlık verdi. Balon kafa gel gel, burada bir tane daha var bak. Hadi gel bunu da öldürelim. Arkadaşlar Creeper adamların istilası altındayız. Ya ben biliyordum artık balon kafaya deney falan yaptırmayacağım. Baksanıza. Aa, bu bir şey yapmıyor. Aa, diğerleri yapabilir. Aa, bu çok güçlü. Tamam tamam tamam, bu da öldü.
Aa, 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 dur dur abi, özür dilerim. Ay şey gibi geldi. Balon kafa dikkat et diyor. Allah Allah. Neydi ya? Herobrine gibi geldi ya. Ödüm koptu ya. Oraya gelebiliyorlar mı? Güvenli bölge orası. Tamam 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 gel. Tamam balon kafa, şimdi bir dakika. Şimdi balon dedi sana ne tarifi? Balon kafa bunlar bir şey ama bunlar sahte. Bunlar sahte. Bunlar sahte sahte, bir şey yapamıyorlar bak. Gördün mü? Sahte sahte. Allah. Ne yerine elmas? Ne yerine elmas ya? Buraya giriş... <gasps> Tam girmiyorum. Burada dursam olur mu? Tamam burada durayım. Olur bence burada durmak. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Bana vurmuyorlar baksanıza. <laughs> Bir dakika böyle yapsam. Aa balon kafa yanlarında eğil. Gel gel yanlarında eğil, bir şey yapmıyorlar. Gel. Gel bak gördün mü? Eğil yanlarında. Bak bana bir şey yapmıyorlar. Bak bak. <laughs> Gel gel gel. Bak gördün mü? <laughs> Bak bana bir şey yapmıyorlar, gördün mü? <laughs> Ya işte bu arkadaşlar, görüyor musunuz? Demek ki ne yalancı değilim, bak al, gördün mü? O havaya falan atıyorlar balon kafayı. Merhaba. Aa gerçekten bana hiçbir şey yapmıyorlar. Bakın arkadaşlar, eğilerek yürüyor. Nereye gitti bu? Bir yerlere kaçtı. Eğilerek yürümek lazım. Tamam tamam, taktiğini bulduk. Balon kafa. Abi koş. Dur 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 dur. Bana vururlar mı? Aa vurmadılar. Vallahi vurmadılar. Şunlara bakın. <laughs> Abi çok güzel bir şey ya. <laughs> Balon kafa. Gelme bir daha, seni burada görmeyelim ha. Tamam mı? Kovuldun. Aa dur dur dur. Saldırıyorlarmış. Şunu öldürsem. Arkadaşlar sadece bir kişiye saldırıyor bunlar. Ölün bak. Bak var ya. Şöyle vursam. Aa, ne oldu? He, ne yapacaksınız? Hadi. Oh, bir şeyler oldu. Vallahi beni bir yere ışınladı. Tekrardan geldim. Arkadaşlar balon kafanın işi bu. Ne oluyor? Vuramıyorum. Aa, merhaba. Balon kafa. Bir tane daha geldi. Baksanıza çoğalıyorlar. Ölün ölün ölün. Aa, 17 saniye. Bu ne? Evet, gelen şeye bak. Ay vallahi bir şeyler oldu. Balon kafa yardım et. Ay. Ya havaya falan atıyorlar. Ben halledeceğim. Halletme sen. <laughs> Sen bir şeyi halletme. Şunları öldürelim. Aa, aa, ödüm koptu ya. Bunlar vuramıyordu. Tamam tamam. Sistem yanlış oldu. Bak bir şey yapma yapma. Allah aşkına dur dur bunlara. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar zombi noş falan geldi. Vallahi zombi noş falan geldi. Bak iyice mahvediyorsun. Şunu öldüreyim. Öldü tamam. Aa! Gördünüz mü? Aa elmas kazma düştü. Bu ne? Bir kullanım hakkı mı var? Bakayım. 7 defa kullanabiliyorsunuz. Tamam güzel güzel. Arkadaşlar şunu da öldüreyim. Balık avı yine bir yerleri patlatıyor. Öl bakayım. <gasps> Ne yaptın sen? Eyvah. Ya <laughs> kocaman delik açmış buraya ya. Eyvah diyor. Ne eyvah? Yanlışlık oldu. Ne yanlışlığı balon kafa? Tamam bitti galiba. Bence doğru yaptın. İleridekileri tanıyor musun? <laughs> İleride birileri var. <laughs> Merhaba. Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm. Nasılsınız acaba? İyi vallahi ya. Bir köyden çıksanız hani. Vallahi gidin ya. Burada şey yapmayın. Bak diyor. Neye bakayım? Dur. Şunları ben öldüreyim. Balon kafa bak bunları sıkıştırdım. Gel. Öl bakayım. Öl bakayım. Tamam. Neredesin? Aşağı mı indi bu? <gasps> Abi daha demin yoktu, spawn olmuşlar. Balon kafa sen bunlara spawn noktası falan mı yaptın ya? Abi bunlardan nasıl patlatabiliyorsun ki? Observer bundan patlatmak yani imkansız arkadaşlar, imkansız başarıyor. Ben anlamadım gerçekten. Nasıl mı? <laughs> Dur şunu kurtarayım ya. Geliyorum. Geliyorum, kurtaracağım seni. Tamam dur. Hep balon dede yüzünden. Yapma işte, yapma, bilmiyor. O her şeyi unutmuş. Bak sana saldırıyorlar, gördün mü? Öldür. Yaşını bunak. <gasps> Öyle deme. Öyle deme. Öyle deme. Arkadaşlar balon kafa.
<laughs> Çok sinirlenmiş ama. Ya alma işte tarif. Alınca arkadaşlar ben o yüzden çok fazla şey yapmıyorum. Balon dede gerçekten çok şey ya. Aa! Ya o observerları kır, onlardan çıkıyor. Onlardan çıkıyor. Çabuk observerları kır. Kır bunları. Ya bunlardan koyma koyma. Hala koyuyor. Şunları da kır. Tamam arkadaşlar, observerlar galiba troll. Yani tam emin değilim. Ama bakayım, observer troll olabilir yani, troll elmas blok var. Allah, al işte kazma kırıldı. Balon dede verdi. İşte alma ondan, bak şunları gördün mü? Hayır. Kötü arkadaş. Tamam bak, balon kafayı vereyim size. Balon kafayı öldürün öldürün yukarıda. Hop hadi bakalım. Ne oldu? He? Hadi gelsenize. Ya gelsene, yardım et. Aşağıya gel. Kötü arkadaş. <gasps> Oraya sen sunucu bıraktı baksanıza ya. Yeni koydun ya. <laughs> Hayır ya arkadaşlar, koyma koyma. Koyma balon kafa, bak gerçekten yapma. Ya ben baksanıza. Dur şunları şöyle vurayım. Heh, ne oldu? Ne yapacağınız hadi. Hadi. Hadi bende güçlü çubuk var. Hadi troll çubuğu bu. Ne olacak? Ha işte böyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bunları öldürürüm böyle. Bunlar bana vuramıyor. Allah'tan parkur falan yapamıyorlar. Arkadaşlar ben bunları öldürdüm. Güzel güzel. Ters maske diyor. Ne oldu? Galiba sen bittin. Niye ki? Birazcık şuradan şey alayım. O bloklara bak. Allah! Allah! Saldırıya geçtiler. Durun durun arkadaşlar. Sizi var ya gebertirim. Ne yaptı bu? Dur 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 dur. Aa! Ay burası niye karanlık? <laughs> Ya her tarafı doldurmuş ya. Allah'ım. Durun durun, anlaşabiliriz. Aa balon kafa da mı orada? Sıkıştı kesin. <gasps> Aa eşyalarımı çaldılar. Hırsız var. Balon kafa. Balon kafa yardım et. Yardım et. Yardım et. Çubuk falan at. Bir şeyler at. Yardım et. Vallahi öldürecekler. Merhaba değil. <laughs> Yardım et ya. Yardım et ya. Ya lütfen de <laughs> demiyorum. Hadi hadi kurtarma hadi. Hadi bak senin elmaslarını nasıl yakacağım var ya. Elmaslarını <laughs> yakacağım senin. <laughs> Lütfen de diyor ya. Çalanasın <laughs> arkadaşlar. Ya baksanıza. Bırakın benim peşimi. <laughs> Bırakın benim peşimi. Tamam ben buradan çıkarım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ah, sizi var ya. Durun. Aha bıçak atıyor. Tamam. Dur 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 dur. Ben bu bıçaklarla kurtulurum. Ölün. Ölün. Ölemiyorlar. Ölün ölün ölün. Ölün arkadaşlar yok. Aa, <laughs> ya, öldürmeyin beni ne olur. Baksanıza arkadaşlar. Ya hepinizi var ya şimdi yumruklar. Benim eşyamı hanginiz çaldı doğru söyleyin. Gerçekten bak kızmayacağım. Eşyamı verin. Eşyalarım bak top gibi sektiriyorlar. Aa şunu. <laughs> Tamam lütfen çıkart beni balon kafa lütfen. Lütfen çıkart hadi. Hadi çıkart ne olur. Ne olur çıkart. Ne verdi? <laughs> Ya baksanıza top gibi sekiyorum. Aha çubuk var. Vallahi bırakmıyorlar ki. Tamam hadi alacağım. Alacağım. Ya tamam. Aa, şimdi siz ayva yediniz. Hadi gel bakalım. Aa, hadi. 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 Arkadaşlar şuraya baksanıza. İnanılmaz. Hadi. Öldürdüm. Al işte. Creeper sonuçta patladı. Ya şimdi asıl soru. Şimdi balon kafayı ne yapacağım? Arkadaşlar ben şu balon kafayı bir önemli bir şey, balon kafa gelir misin bir? Çok önemli. Gerçek. Aa o ne? Ona! Ona! Zümrüt buldum. Bak balon kafa zümrüt buldum. Aşağıda bir sürü var. Bak zümrüte bak. Bak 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 kırıyorum. Baksana aşağıda bir sürü var. Dur ben alacağım ilk. Nereden giriliyor? Girmem lazım. Nereden giriliyor? Ha tamam. Balon kafa aşağıya baksana aşağıya. <laughs> Şimdi bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar bunun bir özelliği vardı. Dur bakalım. Dur bakalım. Şöyle açayım ben burayı bir. Aha. He, şimdi sen ne yapacaksın? Allah! Dur! Bana kafa. <laughs> Kendimi trolledim ya. Ya bak bir noob diyor ya arkadaşlar. <laughs> Bana noob diyor, kendisinin düşmesi. Gerçekten çok komikti arkadaşlar. Galiba bitirdik de şunları ben bir kıracağım ya. <laughs> Senin yüzünden düştüm arkadaşlar. Ya bir tanesi spawnlıyor ama hangisi ben anlamadım ki. Buradan şurada mı spawn oluyordu? Bilmiyorum. Köy ne oldu senin yüzünden arkadaşlar? Benim suçum yok. Balon kafanın suçu. Baksanıza aşağıda zombiler falan. Gitgide aşağıda değişik değişik moblar spawn olmuş. Enderman var ya. Yarasa falan var. Hayır. Seni öldür. Dur. Dur tamam. Tamam ölmedim. Bak balon kafa. Anlaşma. Şunu. Aa! Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben şu sorunu halledeyim. Balon kafa gerçekten çok <laughs> kendisi de düştü. Gel gel balon kafa gel şurayı noobsun. Allah Allah şey ya. Gel gel. Ya tamam tamam gel balon kafa gel şu şeyleri vereyim. Elmas suyunu falan vereyim. Al burada. Al burada. <laughs> Al al gerçekten burada. Bak elmas suyu işte. <laughs> Gel buraya. Kaçma korkak. Korkak gel buraya. Aa, hayır ya. Öldürdü mü? İşte bu. İşte bu trollüyorum. En son trolleyen en iyi troller diyecektim. Balon kafa beni öldürdü. Evet. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Aa, en son trolledim. En son trolledim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. <laughs> Hayır ya. Sen var ya. Sen var ya ayvayı yiyeceksin. <laughs> En son diye. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.